Merhaba değerli köylülerim. Ben Hüseyin Çetin, SorkunDer Başkanı. Sorkun Kasabası Kalkınma ve Dayanışma Derneği olarak 5. Yayla Şenliği'ni 1 Temmuz 2012 tarihinde Sorkun Köyü Keklicek Yaylası Ufacık Düzünde düzenlemiştik. Halkımızın özverili destekleriyle yaptığımız bu şenliğe ilgi büyüktü. SorkunDer ve katılımcılar olarak birçok güzellikleri birlikte yaşamıştık. Keklicek Yaylamızın tanıtımına vesile olması dileğiyle derlediğim fotoğraflardan bu kısa videoyu sizler için düzenledim. İyi seyirler.
Ben Yurttaş Hüseyin. Her şey gönlünüzce olsun sevgili halkım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın.